Sensin benim en derin kuyum, bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun, anlamadım zor huyu. Yüzük biraz pahalı ve yaşantımız ucuz. Yolumuz yokuş kokuşmuş hayaller içinde yok olmuşuz. Yüzük biraz pahalı ve yaşantımız ucuz. Yolumuz yokuş kokuşmuş hayaller içinde yok olmuşuz. Sensin benim en derin kuyum, bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun, anlamadım zor oyun. Sensin benim en derin kuyum, bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun, anlamadım zor oyun. Uçurumda gülsem de ölsem, ölsem, kalsam da dönsem, gitsem de ölsem, kalsam da dönsem. Sensin benim en derin kuyum, bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun, anlamadım zor huyum. Sensin. Yüzük biraz pahalı ve yaşantımız ucuz. Yolumuz yokuş kokuşmuş hayaller içinde yok olmuşuz. Yüzük biraz pahalı ve yaşantımız ucuz. Yolumuz yokuş kokuşmuş hayaller içinde yok olmuşuz. Sensin benim en derin kuyum, bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun, anlamadım zor oyun. Sensin benim en derin kuyum, bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun, anlamadım zor oyun.